Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle her şey ama her şey siyah. Her şeyimizi siyah yapacağız arkadaşlar. Onun için burada arkadaşlarımız da var. Arkadaşlarıma da söyleyeceğim. Onlar da her şey siyah olacak. Ee, siyah olun. Siyah olun diyeceğim. Siyah olun dedim. Ve biz de hemen siyah olmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben şuradan hemen bir siyah saç çekiyor, çekiyorum arkadaşlar. Hemen hızlı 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 hızlı. Gerek yok. Ee, şimdi bir çık bir çık kız. Allah tövbe yarabbi. Bunu mu arkadaşlar? Kız bir çık. Kız bir çık çık. Evet tamamdır. Kız çık. Giyinin bakayım, giyinin. Giyinin. Arkadaşlar bu arada ee, giyin. Giyin dedim. İstici lan. Ee, arkadaşlar ben video çekiyorum. Ben videodayım ama. Video. Çık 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 çık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben size kendi evimi göstereyim. <laughs> Alacağım arkadaşlar. Alacağım. Alacağım. Abonem çoğalırsa arkadaşlar, e, abonem çoğalırsa tabii ki de size vereceğim arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum ve size kendimi göstereceğim arkadaşlar. Bir aksilik oldu ve çekmedi. Gerçekten çok üzüldüm. Neden çekmiyor diye. Bakayım çekeyim mi? Evet çekiyorum, çekiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evim böyle. Sonra buraya geliyorsunuz, düğün salonu var gördüğünüz gibi. Sonra buraya geliyorsunuz, burada böyle şeyler var. İşte gördüğünüz gibi şöyle bir mutfağımız karşılıyor bizi. Evet çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol. O demişler arkadaşlar, o demişler. Sadece burada siyah var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorsunuz, bebek odasında şöyle bir şey var, piyano falan falan var. Ee, teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar çok sağ olun, çok teşekkür ederim ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim aslında. Ve videolarıma da çıkabilirsin arkadaşlar. Arkadaşlarınızı kabul ediyorum. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şimdi arkadaşlar sizlerin evini gezeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar e, senin evini gezelim. Sen ev ev gezek. Sen ev gezek.
Hadi. Hadi. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz e, şeye. E, Berk. Berk nerede? Berkay'ın evine gidiyoruz şu anda. Berkay'ın evi bu galiba. Anlamadım. Aynen Berkay gıgı. Berkay bir günlük girmişsin. Bugün değil. Ama ben arkadaşlar bir günlük girmedim gerçekten. Allah canını almaya Berkay seni. <laughs> Allah canını almaya dedim. Bak Berkay dedim. Kusura bakma ama Berkay hiçbir şey yapmamışsın yine. Evet şimdi. Eve geziyoruz. Evet. Fırat Çivilek. Fırat Çivelek. Bir dakika. Fırat Civelek iki bin on iki. İki günden beri oynamış. Bakalım ne yapmış. Şimdi arkadaşlar bakalım ne yapmış. Sen bize. Bize yapmadın daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Burayı biraz boş buldum. Ama burası güzelmiş. Ben beğendim burasını. Buraya giriyorum ve burası biraz boş ama bir tane ben pizza alırım. Bak ben pizzamı severim ha. Ben pizza severim. Ama siyah değil arkadaşlar. Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Siyah değil. Siyah değil ki arkadaşlar. Bu giy... Bu ne? Bu ne? Tabii giyinme odasıymış bence. Güzel bir iş. Güzel bir şeymiş arkadaşlar. Ben sevdim. Bu arada arkadaşlar ben buna arkadaşlık isteği atacağım. Ee, bu var Fatma değil. Fırat Fırat. Fırat diye bir isimli kızımız. Bu arada Fırat seni öpüyorum. Fırat'ı da sevdim. Ben de kucak kucak dolusu sana sevgi bırakıyorum. Fırat. Fırat nerede kız? Fırat. Berkay sana selamlar diyorum. Fatma var. Titi var. Melih var. Fatma yok. Aman Fırat yok. Fırat. Fırat nerede kız? Ama Fırat burada olması gerekiyor çünkü evindeyiz şu anda. Fırat neredesin? Hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar biz bu şeye geliyoruz ve sonra buraya geldik. Ben e, seni çok sevdim gerçekten. Ben e, pardon Okay <laughs> dedi zannettim. Ne oldu diyeceğim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve video kapanışı. Video kapanışı. Video kapanışı. Hadi hadi. Toplan toplan toplan. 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 Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı asla ve asla ama asla unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizi sizi ve ailenizi çok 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 ne diyorsun? Abone olmayı yatağınıza sürün diyor. Çok teşekkür ederim size. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Bye bye.